Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither oynayacağız. Ee, Slither iki videosu, e, iki videosu olacak arkadaşlar bu. İlk videoyu bayağı bir like gelmiş arkadaşlar. Ee, bu seriye o yüzden devam edeceğim arkadaşlar. Böyle skinimizi de göstereyim şöyle. Bu skin de yeni gelmiş, o yüzden o skin'i kullanacağım ben. En son gelen buydu. Ha, buydu. Salyangoz'da biz de bu skin'i kullanalım arkadaşlar. Belki uğur getirir. Şöyle hemen play'e gidelim. Abi onuncu altı bin sıralamaya girmemiz bayağı bir yüksek oranda. Tabi bir şey lag falan girmezse, mouse'a bir şey olmazsa. Çünkü mouse bazen takılıyor. Hop alırım. Şöyle yavaş yavaş sindire sindire yiyeceğim arkadaşlar. Oh yarasın. Hala bir K bile olamadık ya. O kadar adamı yedik. Sen de gel kırmızı lan. iki K olduk şimdi. Nasıl olduk lan iki K hemen? Hop seni de alırım. Hop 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 hop. Hop jeli öleceksin. Öleceksin abi. Öleceksin abi. Çok güzel öldüm be abi. Abi bayağı bir kişi öldü. Şöyle bize hafiften hafiften hop PewDiePie'yi de alırım. Oh yarasınlar koçuma. Sıralamaya girebiliriz arkadaşlar şu an. İnşallah ölmeyiz tabii ki de. Girdik mi sıralamaya? Abi altı biniz hala sıralamaya ha. Gir Aa, girdik lan, altıncıymış sanırsın. Ben de onlara bakıyorum. Şu anda altıncıyız arkadaşlar. Bize intihar ediyorlar ya. İntihar ediyorlar artık. Sarı çocuğu ölelim diyorlar ya. Sarı çocuk ya. Biz, beni niye diyor sarı çocuk. Yiyin beni diyorlar. Şöyle uzaklara gidip bir şey mi yapsam yoksa? Abicim Play Google, Google Play ne yapıyorsun sen? onuncu olduk ve sıralamadan düştük arkadaşlar. Şöyle şöyle ilerle ilerle ilerle. Bayağı bir küçük var burada. Bunların hepsini içime alabilir miyim ki? O iyi öldürdü onu ya. Alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Oh! Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, içimize aldık. Kaç kişi aldık lan?
Bu kırmızı beyaz da ölmezse bize bayağı bir şey... Ha, iyi ki öldü. Çünkü diğerleri bilmiyor ortada ortada kaldığında ne yapacağını. O adam biliyordu, direkt benim başımın önünden geliyordu. Ama bu da biliyor da bu da öldü. Heh, güzel oldu. Çok güzel oldu. Aferin bize. Şunları yiye yiye gidelim. Oh yarısı. Hepsini aldık. Hepsi de intihar etti bana. Oh. Şöyle yiyelim arkadaşlar. on K olduk. Birinciyiz lan. Şansa bak. Sabahın köründe oynarsak tabi birinci oluruz. Daha on K'da birinci olduk arkadaşlar. Hatta on bir K. on iki K'ya doğru gidiyoruz. Şu an birinciyiz server. Server'ın ağ babası benim ulan. Şurada güzel bir büyük adam gördüm. Kanki sen ne yapıyorsun? Kanki beni almaya çalışamazsın. Çünkü ben senden daha büyüğüm. Çünkü ben sana dalarım. Lan lan mavili. Lan mavili beyefendi. Lütfen bana ölür müsün? O sarılı beyefendi. Sıkışacağım, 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 sıkışacağım. Hop sıkışmadım. Abi burada bayağı büyük yılanlar var ya. Abi, abi. Lan elim şey havada kaldı. Mouse'u tutunamadım bir an. Az daha mouse'u da yere düşürüyordum zaten. Şöyle şu sarılı ölse güzel olmaz mı? Ananı satayım sen. Sen abi sen niye beni almaya çalışıyorsun? Ben adamın götüne kafa attım ya vallahi. İyi bari birinci olabildik arkadaşlar. Şöyle yine amacımız yine birinci olmak. Hatta bu burada birinci olabilirsek daha güzel olur. Çünkü burada hani birinci yirmi bir K. Burada birinci olursak daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle ortaya doğru gidelim. Yavaş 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 yavaş. Bayağı bir zamandan beri Clash of Clans çek Clash of Clans videosu çekmiyordum arkadaşlar. Hop Slither aldı lan. Hani bot aldı bot. Hop sen de öldün bana kafa attın, gördüm seni. Yine bir K olduk arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim ilerleyelim. Onu da yedik iyi lan. Şu kırmızılıyı alsak güzel olur da. Kırmızılıyı içine falan dolanmış. Böyle bir şeyler yapmış. Ne yaptın lan sen? Abi şu botlar ne yapıyor abi? Kendi kendine oynuyorlar. Lan adamı içimize alabilir miyiz ki? Deneyelim. Denemekten bir şey olmaz. İçime girer misin kırmızılı?
Bak seni alırım. Ananı... Abi adam taktiksel oynuyor ya. Vallahi adam taktiksel oynuyor. Ben de onu önceden yapıyordum da. Vallahi unutmuşum onu nasıl unutmuşum onu nasıl yapıldığını. Ne, ne, ne diyorum oğlum ben nasıl? Baba. Playgun dedik hala başlamadı. F beş mi yapalım illa? Şöyle hiç nick falan yazmadan play diyeceğim bakalım. Bu sefer birinci olabilecek miyiz? Birincinin adı isimsiz. Da birincinin ismi bile yok. Neyse. E, nasıl adı diyor. Ya ben ne diyorum ya? Şöyle ilerleyelim şu yemleri ye ye. O, abi onuncu yedi K ya. Burada artık var ya birinci olamazsak yuh diyeceğim yuh. Şu an Google Play isyan ediyor. Adamı öldürdü ve ben yedim. Baksana hiçbir adam burada yok ki büyük adam. Ben bu küçükleri ye ye ne yapayım? Abi baksana ya. Abi herkes de ismini soru yapıyor ya. Soru şarkısından mı soru yapıyorsunuz? Neden o çok Kaya Grey'in şarkısı çok mu beğenildi? Ne oldu yani? Anlamadım ki ben. Oo, oo alırım alırım alırım. Oo abi be solun salyangoz ne yapıyorsun sen ya? Biz tırtılırız burada. Ay tırtılız burada. Sen ne yapıyorsun bizim arada salyangoz? Tövbe estağfurullah ya. Adam kırk bin lan. Hop. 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 Bana kafa atmayacaktın oğlum. Sen bana geldin kafa attın. Yapacak bir şey yok. Birinci kırk, kırk iki bin. Şu kırmızı beyazlıyı almayacağım. Türk. Yani adam Türk ama içinde bir bayağı bir şey var. Bak terbiyesiz. Uçarsın. Because. Ama ben sana Türksün falan dedim de sen beni yuvarlamaya falan çalışıyorsun. Ya, olmaz böyle. Adam beni dışarıdan yuvarlamaya çalışsa çok süper olacak. Çok güzel bir şey yapacağım. Hop alırım işte ben. Ne yaptım la ben? Abi ne güzel adamı aldım ya. Küçücük adamı öldüm anasını satayım. İyi bari birinci oldum ya. Artık ölsem de vermiyorum. Gözüm açık gitme.
Tabi hani videoda birinci oldum arkadaşlar. Normal şeylerde tabii ki de birinci oluyorum. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Baya ben heyecansız konuşuyorum ya. Bu nedir ya? Biraz deyin. Ya sarı çocuk heyecanlı konuş biraz ya. Ya heyecanlı konuş biraz ya deyin bana ya. Hiç yazmıyorsunuz. Hiç yorum da atmıyorsunuz ha. Sadece videoyu beğenip geçiyorsunuz ha. Biraz yorum atın ya. Biraz yorum atın. Anasını satayım ya. Birazcık daha büyük olsam var ya adam oluyor. Şuradaki bari yemleri yiyeyim. Küçük küçük yemleri. Yerim ben sizleri. Siz de alırım. Oh diye içime çekerim. Hop buradaki seni öldü. Seni kaçırmam gördüm. Hop seni de alırım. Alırım. Ben alırım. Hop bari bunlar da bizim oldu. Oh yarasın. Oo bunlar dönmüş. Hoppa. Gel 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 bizim almaya çalışıyorsun gel. Onlar benim kardeşim. iki K olduk arkadaşlar. Lan onuncu dört K abi bu nedir ya? Serverda kimse yok diye mi böyle oluyor? Abi nasıl oluyorsunuz? Yemiyor musunuz hiç? Yeme, yeme yiyin birazcık ya. Şu parlaklıkları yiyin zaten büyüyorsunuz ha ya. Büyüyorsunuz ya. Bayağı saçmaladım ya. Bayağı saçmaladım. O yüzden şöyle artık gaza geliyoruz. Gaza geldiğimizde de hep öldüğümüz için artık gaza gelmeyeceğim. Artık gaza gelmeyeceğim. Normal oynayacağım. Normal. Gamze. Gel buraya Gamze. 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 D J beni mi almaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gamze alayım mı seni? Gamze niye öyle yapıyorsun? Gamze niye böyle yapıyorsun? Adamlar hiç fark etmedi ama ben adamları içime aldım. Adamlar içindeyken ölürsem var ya, o Gamze de kaçıncıymış? sekizinciymiş lan, altı K. He, benim için alacağım. Oo. Bok alırsın. Hadi beni içime alacaktın hani. Seni içime almayacağım. Sen çünkü oynamayı biliyorsun. Ne yaptım ben? Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi arkadaş ya.
Abi yine mi F beş? Yok. Şöyle hemen gidelim hızlı hızlı. Hop, error vermiş. Error, hata. Abi bu ne küçücük küçücük yılanlar. Ben büyük yılanların ortasında olmak istiyorum. Büyükler de küçük yılanların içinde ortasında olmak istemez. Ama biz de böyle what the fuck ya. Abi adam alamadık. Hemen şöyle devam edelim. Bir kere daha ölürsem vallahi videoyu kapatacağım ya. Yeter artık. Ay yine aynı servere düştük. Gamze yine orada. Gamze geliyorum seni Gamze. Gamze geliyorum sana Gamze. Lan PewDiePie birazcık bize de bırak lan. Abi baksanıza mouse işte takılık oluyor ya. Beni içine baksana abi. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Ee, bu serinin de devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler ve bay bay.